Pragmatizm, 19. yüzyılın sonlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkan ve bilginin doğruluğunu onun pratik sonuçlarıyla değerlendiren bir felsefi akımdır. Bu düşünce sistemi, teorik spekülasyonlardan ziyade fikirlerin ve inançların gerçek hayattaki etkilerine odaklanır. Pragmatizme göre bir düşünce veya teori ancak işe yaradığı sürece değerlidir. Pragmatizmin temel görüşleri: 1. Doğru, mutlak değil, değişkendir. Pragmatist düşünürlere göre hakikat mutlak ve evrensel bir kavram değildir. Bir fikrin doğruluğu, onun işlevselliğine ve pratik hayatta işe yarayıp yaramadığına bağlıdır. Bir bilgi, zamanla ve farklı bağlamlarda değişebilir. 2. Bilgi deneyimle kazanılır. Pragmatizm, deneyime dayalı bir bilgi anlayışını savunur. İnsanlar, bilgiyi teorik çıkarımlarla değil, doğrudan deneyim ve gözlem yoluyla edinirler. 3. Düşünceler araçtır. Pragmatistlere göre düşünceler amaç değil, araçtır. İnsanlar, çevrelerine uyum sağlamak, problemleri çözmek ve hayatlarını kolaylaştırmak için düşünceleri kullanırlar. Eğer bir fikir veya teori günlük yaşamda işe yaramıyorsa, o fikir anlamsızdır. 4. Gerçeklik sürekli oluşan bir süreçtir. Pragmatist filozoflar, gerçekliği sabit ve değişmez bir şey olarak görmek yerine, onu dinamik bir süreç olarak değerlendirirler. Gerçeklik, insanın deneyimleri ve eylemleriyle şekillenir. 5. Bilginin doğruluğu, pratik sonuçlarla ölçülür. Bir düşüncenin veya teorinin doğruluğu, onun pratik sonuçlarıyla test edilir. Eğer bir düşünce işe yarıyorsa, doğru kabul edilir. Eğer işe yaramıyorsa, yanlış olarak değerlendirilir. Pragmatizmin öncüleri ve görüşleri. 1. Charles Sanders Peirce, pragmatizmin kurucularından biri olarak kabul edilir. Ona göre bir kavramın anlamı, onun pratik etkileriyle belirlenir. Peirce, bilginin bilimsel yöntem ve deney yoluyla elde edilmesi gerektiğini savunur. Bilginin test edilebilir olması gerektiğini vurgular. Gerçeklik, bilimsel süreçlerle keşfedilir. Pragmatizmin temel ilkesini şu şekilde açıklar. Bir fikrin anlamı, onun pratik sonuçlarında yatar. 1842'den 1910'a kadar yaşayan William James, pragmatizmi kitleler arasında yaygınlaştıran filozoflardan biriydi. Ona göre hakikat, birey için işe yarayan şeydir. James, dini inançları bile pragmatist bir perspektiften değerlendirerek, eğer bir inanç bireyi mutlu ediyorsa ve hayatında işlevsel bir rol oynuyorsa, o zaman o inancın o birey için doğru kabul edilebileceğini savundu. Bir fikir, bizim için yararlı olduğu sürece doğrudur. Hakikat sabit değildir. Kişiden kişiye değişebilir.
1859'dan 1952'ye kadar yaşayan John Dewey, pragmatizmi eğitime ve demokrasiye uygulayan önemli bir düşünürdü. Ona göre eğitim, bireyin deneyim yoluyla öğrenmesi gereken bir süreçtir. Dewey, öğrencilerin sadece bilgiyi ezberlemesi gerektiğini, aynı zamanda deneyim yoluyla öğrenmeleri gerektiğini savundu. Eğitimin amacı bireyin toplum içinde aktif bir vatandaş olarak rol almasını sağlamaktır. Öğrenme, aktif deneyimlerle gerçekleşir. Demokrasi, sürekli gelişen bir süreçtir ve bireylerin katkılarıyla şekillenir. Pragmatizm sadece felsefi bir teori olarak kalmamış, bugün bilim, eğitim, politika ve psikoloji gibi birçok alanı etkilemiştir. Eğitimde, öğrencilerin sadece teorik bilgiyle değil, aynı zamanda deneyim ve pratikle öğrenmeleri gerektiği fikri yaygın olarak kabul görmüştür. Bilimde, bilimsel yöntemlerin teoriler yerine gözlem ve deneyle test edilmesi gerektiği anlayışı, pragmatizmin bir sonucudur. Politikada, siyasi kararları ideolojik doğrular yerine toplumun ihtiyaçlarına ve pratik sonuçlara dayanarak almak, pragmatist düşünceye dayanmaktadır. Psikolojide, William James'in katkılarıyla davranışların işlevsel yönleri incelenmiş ve pragmatist yaklaşım psikoloji alanına da girmiştir. Pragmatizm, teorik doğrular yerine pratik sonuçlara değer veren felsefi bir akımdır. Gerçeklik ve hakikat mutlak değildir, değişkendir ve bireysel deneyimlerle şekillenir. Peirce, James ve Dewey gibi filozoflar, pragmatizmin farklı yönlerini ele almış, modern dünyada birçok alana katkıda bulunmuşlardır.